Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bizden Habibine bildir selamın. Neler yazdı, neler çizdi kalemin. Nasıl iştir, nasıl haldir ya Rabbi? Maddeden manadan beni yarattın. Akıl ermez sırlar ile donattın. Çok incedir, çok büyüktür sanatın. Delilin her yerde boldur ya Rabbi. Seni anlayayım, seni bileyim. Sen iste ki sade seni bileyim. Yeter ki razı ol şimdi öleyim. Affetmiş olarak öldür ya Rabbi. Kulağım işitir, gözüm görüyor. Düşündükçe seni aklım duruyor. Senden bana neler neler soruyor. İlmini kalbime bildir ya Rabbi. Eşrefi mahlukat yarattın bizi. Kabul et eksik ibadetlerimizi. Bizden razı et peygamberimizi. Mahşerde nebini buldur ya Rabbi. Akıl verdin kulum anlasın bilsin. Kudretimi görüp hizaya gelsin. Söyle Habibine yanına alsın. Aşkını kalbime doldur ya Rabbi. Seni bağışlayan affeden bildim. Günahımı alıp huzura geldim. Dünyada ağladım, gözyaşı sildim. Ahirette beni güldür ya Rabbi. Fazlı keremini bildirmek için, cennet biletini aldırmak için, biçare Memduh'u güldürmek için, sorguyu suali kaldır ya Rabbi.